Şimdi bizler köy dışında yaşayan insanlar olarak köye her geldiğimizde köyde yeni bir hizmetin devreye girdiğini görüyoruz. Yani şu anda da işte köy arasında, halk arasında yapılan konuşmalar, gerçekten bu hizmetler size oy verenler ve vermeyenler tarafından da destekleniyor. Şimdi siz mesela ilk etapta köyümüzde göze çarpan hizmetlerden bir tanesi köyümüzün sularının toplanması ve su şebekesinin çalışmaları. Bunun belirli bir geçmişi var. Bu işin yaklaşık 15 yıldır gündemde. Ama da nedense işte yeni hükümet ve köyümüzün yeni muhtar seçimlerinden sonra bu hizmetler hızlanarak bir sonuca bağlandı. Bu süreç nasıl işledi? Yani burada sizin işinizi kolaylaştıran ne oldu? Ondan sonra siz ne gibi bir takip yaparak şu an bu suları köyümüze kazandırdınız? Evet.
Ben köyümüz halkı olarak bu köyün insanları bizi idareci olarak seçtiği günden beri biz köyümüze hizmet için seçildiğimizin farkındayız. Bu köye en güzel hizmetleri yapmak amacıyla bu insanlar bizi seçti. Biz de elimizden geldiği kadarınca bu işi yapmaya çalıştık. Gerek hükümetimizin, gerek de bizim çabalarımızın, yani ben bu dönemin muhtarı olduğum için geçmiş zamandaki çalışmaların nasıl olduğunu ben bilmiyorum. Şu anki dönemdeki düzene göre, bu hükümetin düzenine göre ben köyümüzün su ihtiyacını, 20 senedir yapılmayan yolumuzu, şu anda köy yolumuzun asfaltını, şu anda bitmiş durumda. Su şebekemiz şu an bitmiş durumda. Bu andan sonra da yapacaklarımız büyük bir ihtimalle 20 senelik yapılmayan yolumuzun köprüsü bu sene içerisinde yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi bu kayanın açılması gündemde.
Evet, kaya açıldı. Köprüsü var şu an. Köprüsünü yapmaya çalışıyoruz. Büyük bir ihtimal yapılacak. Ve ikinci bir konu, camimizin çadırvanını yapmayı düşünüyorum ben bu sene içerisinde.
Peki caminin bu şadırvanına geçmeden önce yani bu kaya niçin bu kadar bu kayanın üzerinde duruldu? Yani bu kayanın açılmasıyla, bu yeni yolun açılmasıyla köyümüz ne kazanacak? Yani köyümüze ne gibi bir faydası var?
Biz bu yolu 20 sene önce istedik. Biz 20 sene önce istenen yolu maliyeti büyük diye önceki hükümetler yapmadı. Çok para gidecek, maliyeti büyük diye yapmadı. Gerek bu hükümetin desteği, gerek bizim mücadelemizle biz bu yolu başardık. Bu yol açıldığı zaman da köyümüz turistik bölge olarak güzel olacak. Ulaşım 10 kilometre daha kısalacak.
Merkezi bir köy olacak.
Merkezi bir köy olacak.
Yakıt sarfiyatı olsun.
Tabii 10 kilometre kısalacak.
Evet.
Her yönüyle şehirleşmiş olacak. Yani köy sıfatını kaybedip şehirleşme yönüne gidecek köyümüz. Çok güzel işler olacak köyümüzde yani. Herkes daha buralara yatırım yapmayı, buralara gelmeyi, turistik amaçlı gezmeyi hevesleyecek.
Kışın mesela yol kapanma sorunumuz olmayacak. Kardan yol kapanma sorunumuz olmayacak. Her yönden köyümüz güzel olacak.
Evet, şu an bir de bu köye girdiğimizde ilk göze çarpan köydeki asfalt çalışmaları. Gerçekten şu an şehirler arası yolların kalitesinde bir yol var. Ama bu sadece köyün girişine kadar yapılmış. Neden köyün girişine kadar yapıldı? Bir de hani bundan sonra köy içine de bu asfalt çalışmaları olacak mı?
Bu yol su şebekemizin, altyapımızın olmadığı için biz köy içi çalışması yapamadık. Yani su şebekemiz de bu sene yapıldı. Daha yeni bitti. Altyapımız olmuş olsaydı köy içi de asfalt olacaktı. Altyapımız olmadığı için bu şekilde oldu. Ana yol yapıldı, köy içi yapılmadı ama yapılacak.
Yani bu ne kadarlık bir zaman zarfında tamamlanacak?
Ama bu sene yapılmaz. Köy içi bu sene yapılmaz. Önümüzdeki senelere doğru inşallah köy içinde asfalt yapacağız yani ama bu sene olmaz.
Evet, yalnız bunun şu an startı verilmiş durumda.
Evet. Önümüzdeki sene inşallah evet yapılacak.
Çalışmalar devam ediyor. Bir de bu camiyle alakalı da mesela bizim şu an en büyük eksikliklerimizden bir tanesi cami şadırvanı. Bunu nasıl yapmayı düşünüyorsunuz? Yani köy böyle bir proje var mı gündemde şu an?
Şimdi biz buraya güzel bir proje, önce proje yapacağız. Büyük bir ihtimal devlet millet katkısıyla yapmayı düşünüyoruz biz. Millet katkısı ve devlet katkısı olarak çadırvanı en güzel şekilde yapmayı düşünüyoruz şu an.
Evet. Peki gündemde olan projeleriniz neler? Mesela şu an sosyal aktivite olarak bir top sahasının yapılacağını biz duyduk. İşte bir elektrik tesisat sisteminin komple değişeceğini falan duyduk.
Şimdi büyük bir ihtimal bu sene elektrik şebekemizde değişecek. Her şey hazır, ödenek olmadığı için başlanmadı. Başlanacak denildi, ödenek çıkmadığı için başlanmadı ama büyük bir ihtimal bu sene yapılacağını tahmin ediyorum ben. Bu sene yapılacak.
Bu top sahasıyla alakalı.
Top sahası işimiz Spor İl Müdürlüğü tarafından ben takip ediyorum. Dosyamız Ankara'ya gitmiş. Ankara'dan dosya geldi. Şu anda ormandan istediğimiz yer orman olduğu için ormandan keşfine gelinecek, bakacak, heyet gelecek ve karar verilecek ve ondan sonra top sahası da devreye girecek, yapılacak yani.
Başka sizin şu an böyle bizim soramadığımız ve sizin projenizde olan icraatlar var mı? Yani ileriye dönük daha neler olacak?
Bizim gayemiz köyümüzü şehirleştirmek, altyapısıyla, her şeyiyle köyümüzü köy sıfatından şehir, örnek köy, şehirleştirmek, örnek köy yapmak. Amacımız bu şekilde. Elimizden geldiği kadar çalışıyoruz, çalışacağız, yapabileceklerimiz.
Peki bu icraatları yaparken köy halkının size olan desteği nasıl? Yani köyden de bazı engellemeler olabiliyor mu? Siz bunları nasıl aşıyorsunuz?
Yok, köy halkımız iyi. Biz köy halkımızdan memnunuz şu anda. Köy halkımız bizim yönlendirdiğimiz şekilde bize yardımcı oluyor. Zaten halk desteği olmayınca köy muhtarı heyeti bir şey yapamaz. Halk desteği olması şart.
Peki yapılan bu icraatların, bu yeniliklerin Bütün başarısının altında sizin imzanızın olduğunu mu düşünüyorsunuz? Mesela önceki iktidarlar döneminde, önceki köyümüzün yönetimi ve başa gelen muhtarlar döneminde hiçbir icra bu kadar hızlı tamamlanmadı. <clears throat> Bu yeni yapılan çalışmalarda mutlaka sizin gayretleriniz var. O zaten kaçınılmaz. Çünkü biz ne zaman sorsak sizi ya bir deponun yanındasınız, ya bir gayanın yanındasınız, ya işte birileri gelmiş onlarla ilgileniyorsunuz. Hatta şu an geçen de sizinle konuşurken kendi evinizin bile tamamlanacak yerlerini bırakıp şu an köyün işleriyle uğraşıyorsunuz. Yani gerçekten önceki yönetimin talihsizliği miydi bu tek iktidar olmamasının, yani bürokratik engeller, yoksa onların da eksiklikleri var mıydı? Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben bu insanlar seçtikten sonra, bu sorumluluğu aldıktan sonra, aldığım günden itibaren bu köy için hizmete soyunduk, hizmet yapmaya çalıştık ve ben hiçbir milletvekilimiz, valimiz, il encümenlerimiz, herkes, her kişiler hepsi bize yardımcı oldu. Ben hepsinden de memnunum. Hükümetten memnunum. Ne dediysem, ne istediysem alabildim.
Evet.
Kimse benim istedik, aldık yani. Bize hiç kimse olmaz demedi bugüne kadar.
Yani o zaman şunu <clears throat>
Sayın milletvekillerimiz de yardımcı oldu. Meclis Başkanımız Muzaffer Galaycı, Sayın Valimiz. Yani kime bir köyümüzün bir sorununu anlattıysak, söylediysek herkes bize yardımcı oldu. Onların sayesinde biz de köyümüze her istenen hizmeti aldık. Yani hepsine Allah razı olsun.
yani sizin gayretleriniz ve hükümetin desteğiyle bu icraatlar bu noktaya geldi ve bundan sonra da sürecek.
Hepsine teşekkür ediyorum. Evet, biz istedik. Evet. Ve de sürecek, devam edecek.
Peki bir dönem sonra tekrardan muhtarlığa aday olmayı düşünüyor musunuz? Yoksa burada halkın tepkisine göre
Onu halkımıza soracaksınız. Ben halkın isteği üzerine. Şu an, evet, halkın isteği üzerine olacak.
halk isterse siz göreve talibim diyorsunuz.
Ben şu anda ona bir şey söylemiyorum.
Anladım.
Bize devam edin.
Peki yolların bu mahalle mahalle yapılmasına, hepsi mahalle mahalle yapılacak mı, asfaltlanacak mı, elektrik direklerinden değişecek herhalde.
Evet, elektrik direkleri hakkında olacağını söyledi. Yani yollarda sadece köyün ana caddeleri mi asfaltlanacak gerçekten bütün?
Köyün benim fikrim köyün bütün yollarını proje yaptırıp bütün her tarafına, köy için her tarafına projesini yaptırıp asfalt yaptırmayı düşünüyorum.
Köy için.
İnşallah başaracak. Elektrik şebekesine de elektrik direkleri demir direk olacak, ağaç direkler. Zaten 25 senelik şebekemiz var şu an bizim.
Evet.
Köyümüzün uç tarafındaki yerlere televizyon dahi çalıştıramıyor şu an.
Evet.
Köyümüzün uçları. Biz bunun farkındayız. Zaten buna da 200 senedir biz devamlı çalışıyoruz bunun için. Şimdi demir direk tellerimiz, yani şebekemiz yeni bir şebeke olacak yani.
Yani
Evet.
Sıfırdan bir şebeke.
aydınlatma onlara düşülecek.
Evet, evet, evet.
Hiç yani ışık olmayan yer kalmayacak bu arada.
Yok, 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 yok kalmayacak.
Peki şöyle bir şey var. Bir de
Projesi hazır, projesini yaptırdık biz. Her şeyi hazır. Sadece bir ödenek bekliyoruz biz şu an.
Devletten.
Her şey hazır. Evet.
şimdi bizim